Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen güzel bir yemek yapalım. Anne yemeği olsun. Patlıcanlar kendinden geçmiş, biraz zor soyuluyor. Patlıcanları hemen şöyle patlıcan kebaba benzer şekilde biraz iri doğrayacağız. Çok fazla ufak doğramayacağız. Şöyle göstereyim bir tanesini. Bu patlıcan terletmesi olacak. Yani evde annelerin yaptığı yemek olacak. Yemeğe dört kişilik yapıyorsanız beş tane patlıcanı dört kişi olarak sayacağınız. Bir tane patlıcan bir kişiye yetmez. Patlıcanlar hazır, şimdi sebzesini doğrayacağız. Hemen soğanlarımızı doğruyoruz. Soğanlar da çok ufak olmayacak. Soğanın içine tabandan lezzet versin diye iki diş de sarımsak doğruyorum. Elimizde hangi biber varsa yemeğimizi onunla yapabiliriz. Bir tane de kapya biber. Bir tane de domates soyacağız. Domatesimiz de hazır. Maşallah domateslere bak, şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Hormondan kudurmuş, bembeyaz. Tavuklarımızı çok fazla iri doğramayacağız. Tavuğumuz hazır. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu boşaltın. Tam bir anne yemeği olacak. Yağımızın hafiften bir ısınmasını bekleyeceğiz. Çok da fazla ısıtmayacağız ki yağımız yanmasın. Orta ateşte soğanımızı kavurma işlemine başladık. Soğanımızı şöyle güzelce bir kavuracağız. Yağımız yüksek ateşte olacak. Soğanımız kavruldu, şöyle göstereyim. Rengini kaybettirmiyoruz. Tam bu aşamada sulu yemek olduğundan dolayı tavuklarını ilave ediyoruz. Soğandan sonra ilave ediyorum daha doğrusu. Şöyle iyice dağıtalım. Patlıcan terletmesini tavuklar oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Hem de tombul tombul oldu. İçine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Domates salçasını attığımız gibi biberleri atıyoruz. Domatesini atıyoruz. Tekrar karıştırıyoruz.
Şimdi bu yemek terletme ismini nereden aldı onu göstereceğim ben size. Kapağı hemen ters kapatıyorum. Kapağı ters kapattığım gibi üstüne şöyle bir su bardağı su boşaltıyorum. Altında tavuklar, salçalar, domatesler kaynarken ne olacak? Su da burada ısınacak. Hemen şöyle ısınmış olan suyu döküyoruz içine. Yemeği bir kere karıştırıyorum. Şöyle bir renge bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Daha şimdiden diyor ki ye beni ye beni diyor. Tam bu aşamada patlıcanını katacağız. Patlıcanı kattım, şöyle bir bastıralım üstüne. Biraz sonra patlıcan bunun içinde ne olacak? Kaybolacak. Hafiften de yemeğin sosu, salçanın sosu patlıcana bir değsin. Bunlar garantili tarifler arkadaşlar. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. beş yüz kişilik, bin kişilik yemekleri bile yapabilirsiniz. Tekrar kapağı kapatıyorum. O şimdi çöker içine. Kapağın üstüne bir su bardağı su daha koyuyorum. Ortalama bir on dakika bu şekilde kaynatacağız. Arkadaşlar şimdi ikinci su bardağı suyumuzu da vereceğiz. Şöyle bakın, yemek fohur fohur ediyor. Bundan sonra suyu, e, yemeğe sulu seviyorsanız su oranını biraz daha yükseltebilirsiniz. Normalde bu su bu yemeğe yeter. Yalnız çok susuz bir yemek olur. Benim önerim bir su bardağı su daha kaynatmanız. Yani terletmeniz. Hemen tekrar kapağı kapatıyorum. Altını kısıyor. Üçüncü bardak suyu da ne yapıyoruz? Şöyle kapağı döküyoruz. Bu son bardak verdiğimiz su olacak. Kısık ateşte ortalama pişme süresi yirmi beş dakika. Arkadaşlar on dakika daha geçti. Hemen kalan suyu da boşaltıyorum. Şöyle bir kere daha karıştırıyorum. Ocağımız kısık ateşte olsun. Şöyle ocağın altında göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde ortalama yirmi beş dakikada yemeğimiz pişecek. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar tam yirmi dakika oldu. Şöyle bir tanesini bir gösterelim patlıcanın. Patlıcana şöyle vurduğumuz zaman görüyor musunuz? Rahat bir şekilde ne olacak? Dağılacak. Yani patlıcanımızın ortalama beş dakikası kalmış. Ee, her zaman söylediğim gibi patlıcan, patates gibi yemekler yirmi beş dakika ile otuz dakika arasında oluyor. Artık baharatını atacağız. Bir tatlı kaşığı yeteri kadar tuz. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar, ben acı seviyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon atıyorum. Şimdi kimyonun lezzetini içine daha da patlatacağız. Son beş dakikası kala içine şöyle bir üç diş sarımsak doğruyorum.
Bir kere karıştırıyor. Yemeğimiz pişmiş arkadaşlar. beş dakika en kısık ateşte bu şekilde ağzı açık bir şekilde bekleteceğim. Eğer isterseniz tabii ki ne yapabilirsiniz? Şöyle kapağı kapatır, hafiften de bir ırık bırakırsınız. Bu şekilde kaynatabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Tam beş dakika geçti. Kapağı kapatıyoruz. Ocağı da kapatıyoruz. Bir on dakika dinlendireceğiz. Yemekteki güzelliğe bakın. Sosu, patlıcanı, her şeyi ne diyor? Ben buradayım diyor. İnanılmaz derecede sağlıklı bir yemek. İnanılmaz derecede güzel bir yemek. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sizi mahcup düşürmez. Patlıcan yemeğinin bu kadar sağlıklısı, ya ne diyeyim. Şöyle bakın. Arkadaşlar şöyle yemeğe bakın. Yemek ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Kesinlikle sizi mahcup düşürmeyecek bir yemek. üç yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilirsiniz sayfamı takip ederseniz. Tek yapmanız gereken tariflere birebir uymak. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar. Afiyet olsun.